Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, yeni projemi, yani yeni icadımı gösteriyorum. Arkadaşlar şimdi e, sabunumuz her türlü sıvı sabun olur. Şimdi böyle koyduk bunu. Koyduk. Çok güzel. Evet, şimdi bunu e, hemen suyumuzu şöyle açıyoruz. Evet, içine ondan sonra böyle koyuyoruz. Böyle olduktan sonra evet, şu anda mandalımızı almaya gidiyoruz buradan. Evet. Evet arkadaşlar, mandalımızı alıyoruz. Aldık. Evet, mandalımız böyle. Böyle mandal olması lazım. Arkadaşlar evet. Şimdi bunu böyle karıştırıyoruz. Evet. Güzelce böyle köpük halini alınca böyle icadım böyle. Ondan sonra bunu böyle dokundurursunuz. Böyle. Evet arkadaşlar, buradan göstereyim. Böyle arkadaşlar. Bir tane daha yapalım. Evet böyle. Evet arkadaşlar, böyle bu kadar. Herkese gör görüşürüz. Sağlıklı günler diliyorum. Bay bay.